İspanya'nın başkenti Madrid, her yıl milyonlarca ziyaretçiyi kendine çeken canlı ve kültürel açıdan zengin bir şehirdir. Çarpıcı mimarisi, birinci sınıf müzeleri ve canlı atmosferiyle tanınan Madrid, tarih ve modernliğin eşsiz bir karışımını sunar. İster Madrid'e bir gezi planlıyor olun, ister sadece havadan fotoğrafçılık yoluyla keşfediyor olun, bu büyüleyici şehri drone ile gözlemlemek size şehrin güzelliği ve cazibesine yukarıdan yeni bir bakış açısı kazandıracaktır. İspanya'nın en büyük şehri ve Avrupa'nın en büyük şehirlerinden biri olan Madrid, çeşitli ilgi alanlarına uygun çok çeşitli cazibe merkezlerine sahiptir. Kraliyet Sarayı ve Plaza Mayor gibi ikonik yapılardan Prado Müzesi ve Kraliçe Sofia Müzesi gibi birinci sınıf sanat müzelerine kadar keşfedilecek kültürel hazine sıkıntısı yoktur. Madrid, tarihi öneminin yanı sıra gelişen bir sanat ortamına da sahiptir. Şehir, Prado Müzesi, Kraliçe Sofia Müzesi ve Thyssen Bornemisza Müzesi gibi sanat müzeleriyle tanınır. Sanatseverler Picasso, Goya ve Velázquez gibi ünlü sanatçıların başyapıtlarının tadını çıkarabilirler. Madrid açık hava etkinlikleri için de geniş fırsatlar sunmaktadır. Geniş Retiro Parkı, ziyaretçilerin sakin göl kenarında dinlenebilecekleri veya güzel bahçelerini keşfedebilecekleri şehirde bir vahadır. Madrid'in canlı atmosferini deneyimlemek isteyenler için Mercado de San Miguel veya El Rastro gibi hareketli pazarları ziyaret etmek bir zorunluluktur. Bu hareketli merkezler, şehrin gastronomik hünerlerini sergileyen bir dizi yerel ürün ve mutfak lezzeti sunmaktadır. İster tarihe, sanata, mutfağa ilgi duyun, ister hareketli bir Avrupa başkentinin canlı atmosferinin tadını çıkarın, Madrid'de herkes için bir şeyler var. Bu büyüleyici şehre ziyaretinizi planlayın ve neden İspanya'nın en çok turist çeken yerlerinden biri olmaya devam ettiğini keşfedin.